Küp şekeri aynı anda yemek neredeyse imkansız ama görmeden bir içeceğin içinde olunca şekeri umursamadan tüketebiliyoruz. Özellikle de soğuk çay ve gazlı içecekler tam bir şeker bombası.
Yaz aylarında serinlemek için ne içmeyi tercih ediyorsunuz?
Ee, genel olarak gazlı içecekler ve ayran.
Soğuk çay içiyorum, kola içiyorum. Zararlı ama yani ço- çocukluktan beri alışınca insan kolay bırakamıyor. Lezzetli geliyor.
Dünya Sağlık Örgütü on üç küp şeker elli gram tekabül ediyor. O limit diyorsa buna uymak lazım. Ama gelin görün ki Türkiye bu konuda dünyada üçüncü, Avrupa'da birinci. Dolayısıyla sıkıntı var.
Aşırı sıcaklarda artan şeker tüketimi tehlike alarmı veriyor.
Bir kutu e, asitli içecekte de otuz dokuz gram kadar e, şeker oluyor. Yani bunu da günde birkaç kere tükettiğimizi düşünürsek, hazır e, içecekleri, şekerli içecekleri tüketirsek e, Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği rakamların çok çok üstüne çıkmış oluyoruz.
Soğuk çaylar iyi oluyor. Zararlı değil mi peki?
Zararlı ama yani seviyoruz.
Aşırı sıcaklardan dolayı içimiz yanıyor ve buz gibi soğuk çaylar, gazlı içeceklere yöneliyoruz. Çünkü içimizi ferahlatıyor ancak tehlike çok büyük. Öyle ki bir kutu soğuk çay ya da gazlı içeceğin içerisinde yaklaşık on küp şeker bulunuyor.
Şekerli içecekler başta bir kere e, diş sağlığını, ağız sağlığını bozuyor. Onun haricinde e, kilo alımına, obeziteye, e, metabolik sendroma, karaciğer yağlanmasına, e, tip iki diyabet dediğimiz şeker hastalığına ve kalp damar hastalıklarına sebebiyet verebiliyor.
Hiçbir şekilde şeker kullanmıyorum.
Hastalıkların
baş düşmanı.
Tabii sadece şekerli içecekler değil, market raflarında yer alan şekersiz ibareli içeceklerde de tehlike büyük.
Şekersiz içeceklerin içinde de tatlandırıcılar oluyor. Onun da bir sürü farklı e, yan etkileri oluyor. Bir sürü e, hem metabolizmamıza e, hem vücudumuzun diğer organlarında da zarar olabiliyor. Bir de nasılsa şekersiz ve kalorisiz diye belki tüketim oranı da daha da artabiliyor. Dolayısıyla onun zararlarına, katkı maddelerine daha çok maruz kalmış oluyoruz.
Diyorsunuz ki çay şekersiz içilmez.
Zararlı ama çay da şekersiz içilmez. Tabii tabii özellikle de kıtlama şekersiz, limonsuz çay içilmez.
Günde ne kadar şeker kullanıyorsunuz peki?
yirmi otuz şeker.
İçerisinde kaç küp şeker olduğu hakkında bilginiz var mı?
Hayır. Hayır yok.
Tahminde bulunun.
iki üç.
Tam on küp şeker var. Bir kutu gazlı içeceğin içerisinde.
Kesmeyi düşünüyorum artık.